Green Chef'ten herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, bugün güzel bir banka soyalım. Aslında dünyanın en zor bankasını soymak. Hadi dilerseniz Ramazan ayında banka soymak biraz aslında etik olmuyor ama tabii oyun olduğu için e, zaman geçmek için hakikaten keyifli. Bankada biraz daha sınırsız banka, sınırsız para kazanma yöntemleri vardı. Bu yöntemleri sizinle beraber bir bakalım nasılmış. Onu hep beraber görelim. Evet, Salih oyunun kurucusu. Start yap da başlayalım. Burada şu anlık itibariyle sadece herkesin parası var. Ee, fark ettiyseniz Salih, Alper, Ak Aktaş değil mi? Evet, Derin ve Orkun. Bunların üçünde zaten finansal paraları fazla, fazla paraları var. Bunlar bana şimdi para kazandırmaya çalışıyorlar. yüzde yetmiş alabiliyorsun bankada.
Okay, okay, okay.
Diğer otuz diliminde çöp zaten on beş on beşler dağıtılıyor.
So, are you ready? This should be uh, pretty easy.
Burada evet, Lester'ı geçelim istersen, direkt e, oyuna geçiş yapalım.
I've kept it simple since you all seem uh, pretty simple.
Evet, şimdi burada da yüzde yetmiş, yüzde yirmi beş pardon yüzde elli beşi kendisinden alıyor. Çünkü hani sunucuyu e, başlatan oydu. Evet, bana yüzde yetmiş veriyorsun. yüzde yetmişten fazla alamıyorsunuz sevgili dostlar. Burada bridge yapacağız. Yani bridge tabiri G T A'da kullanılıyordur galiba. Tam bilmiyorum açıkçası ama hani bir bankayı elli kere soyacağız tabiri caizse. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Benim dediklerim gibi yaparsınız ve dört ekip bulursanız çok rahat bir şekilde bankayı defalarca soyabilirsiniz. Şimdi beni kontrol yaptıktan sonra evet Salih kendini kontrol yapıyorsun. Diğerlerini Demolition veya Hacker yap. Ee, tamam. Kendime yüzde yetmiş alabiliyorum. Diğer on beş on beş paylaşılıyor. Çünkü onların ikisi de paraya ihtiyacı yok. Mecburiyetten o parayı vermek zorundasın. Yoksa olmuyor. Orkun start'a bas. Evet, buradan e, korumayı almanız gerekiyor. Aslında koruma derken zırh, el, zırhlı elbiseyi almanız gerekiyor ki e, bu final bankasına soymanız için çok önemli. Eğer bunu almadığınız zaman da problemler yaşayabilirsiniz. Oyunu her zaman hard şekilde oynayın. Hard yaparsanız daha iyidir ve daha fazla ganimet alırsınız. Hadi buradan da start yapalım. Hep beraber bankaya gidelim. O ne lan, benim kostüme bak. Benimkine bak, tam bir gariban ya. Tam böyle şey, aile tipi öğretmen gibi. Hadi bakayım yürü. Bir de kollarını dövme yaptırmışım bunu, üçkağıtçı olmuş aynı.
Valla dostlar burayı ben bu bankayı çok baya baya soydum. Yani yüzden fazla bu bankayı soydum. Ee, herkes soruyor nasıl yapıyorsun para. Ben e, bu natural hani şey yapmadım, gidip hack, hacklettirmedim mesela veya e, PlayStation üç üzerinden hack yapıyorlar. PlayStation üç üzerine hack yapıyorlar. Sonra PlayStation dört üzerine transfer ediyorlar. Evet, ben PlayStation dört üzerinde oynuyorum ama hack falan yapmadım. Şu an yüz altmış iki level'ım organik. Kendi emeklerimle bu level'ı yükselttim. Ama banka soymayı, işte para kazanmak istiyorsam evet bunu burada yapıyorum. En kolay bu. Hani adam ee, buraya kadar getiriyor banka hesabını. Hani setuplar hepsini geçiyor. Finale geliyor. Finalde elli kere bankayı soyuyoruz. Organik bir şekilde soyuyoruz zaten, göreceksiniz. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi burada kendimi kontrol aldım. Ee, diğer de Salih kontrol. Diğer arkadaş da hacker ve demolition. Onlar aşağı inecek. E, kilidi kıracak. Biri e, demirleri patlatacak. Sonra para alıp gideceğiz. Giderken de gör, e, göreceksiniz. Bunu niye vurmuyorsun? Orkun orada şey gibi duruyorsun. Derin kaptırdı zaten kendini. Öyle bir disipline girmiş ki kuralları paraya gördü ya. Az paraya da ihtiyacınız yok sizin yani. Biliyorum da. Neyse burada roketleri alıyorsunuz dostlar. Böyle roketi al, bekle. Diğer arkadaş kontrolde yukarıdan gelen, kapıdan gelen adamları kontrol altına alacak. İşlem tamam. Böyle e, bekleyeceksiniz. Arkadaşlar burada çok hızlı bir şekilde, seri bir şekilde yapın. Oyalanmayın orada. Şimdi G T A'nın bundan sonraki bir güncellemesi gelecek. Ee, bundan sonraki bir güncellemesi gayet iyi bir güncelleme gelecek. Onun da tahmin ediyorum ki açığı olacak. Eğer açığını falan bulduğum zaman da e, sizinle paylaşırım. E, bu arada arkadaşlar, sevgili dostlar, like atmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olursanız sevinirim. Daha çok G T A video içerikleri gel-, e, gelmesi istiyorsanız lütfen like atmayı da unutmayınız. Derin ne yapıyorsun? İnsen aşağıya. Zaten insan da fark etmez. Aşağıda zaten otomatik seni at-, aşağı atacak.
Ama ışığını aşağı zaten.
Aynen seni ışınlayacak da.
O yüzden
Oğlum ışık mışık tutuyorsun. Hayırdır, ne bu işi? Hatunları mı gözet?
ışıktan da korkuyorlar. Bunu söylemeliyim ama ışıktan da korkuyorlar.
Işık. Ha, ışıktan mı, ışıktan da mı korkuyor bunlar?
Vallahi ben Police Job diye troll yapıyorum. Adamlara hiç ateş etmiyorum.
Ben de ateş, ateş etmiyorum zaten. Bunu böyle elimle roket duruyor zaten. Onlar korkuyor, bağırıyor, çağırıyor şu an.
Salih e, kapı açın. Yukarıda bir tane daha adam gelecek. Sonra oraya bir tane düzenek kur, tamam mı? Bomba düzeneği kur. E, tam bankadan çıkarken e, çantacılar, e, parayı alanlar çıkarken oradaki güvenliği tekrar yakalanıyor. Onun önlemini almak gerekiyor. Evet. Kurdun mu düzeneği? Tamam. Gel aşağı doğru.
Oh God! You made your point.
Bu arada e, ben koşacağım. Sen bankanın iç- içerisinde kalırsın Salih. Tamam mı? Tamam, topladılar. Hızlı bir şekilde gelin. Burada sevgili dostlar, hızlı bir şekilde gelin ki e, süreyle alakalı. Çok hızlı bir şekilde gelirseniz daha iyi olur. Çünkü e, daha fazla araba gelmez. Polisler, güvenlik falan. Şimdi. Hadi gençler gelsenize. Abi biraz hızlı olun ya. Abi banka soyuyoruz sonuçta yani. Burada acemelerin yeri yok. Evet. Polisler gelsin, hiç problem yok. Bırakın ben tek başıma hallederim, ben Türk'üm. Türk öne gider şimdi. Dalıyor. Bu arada enteresan iki tane Sivaslı var burada. Efe burada mı?
Buradayım abi.
Ha, Efe buradayım abi. Buradayım abi. Ulan Sivaslılar. Ulan Sivaslılar. Dur şimdi ben patlat patlat. Sen buraları patlat, ben ee, koşayım biraz. Bak şimdi neyse, burada yavaş yavaş yapalım da ee, biz şey kazanıyoruz zaten. Yok, gitmeyeceğim şimdi, bekle. Acelesi yok zaten, ben her türlü hallederim. Tamam, çıkın diyeceğim. Bak ikisi banka çantacılar, tamam mı? Çantacılar çıkın diyorsun, mecbur çık de. Diğeri de çıksın. Sonra içeri giriyor. Çıkıyorlar, içeri giriyorlar. Eğer çıkmazsa o zaman sistem hata veriyor. Komple bir daha baştan yapman gerekiyor. Şimdi kendi halinize şey yapmayın arkadaşlar, konuşmayın. Şimdi bir dakika. Bu aradan böyle gitmemiz gerekiyor. Bu arada bir iki yüz elli dikkat edin, polis gelmesin, o para düşmesin dostlar, tamam mı?
You're an asshole.
Tamam, içeride zaten düzenekli bomba kurduğunuz zaman da hiç polis girdim patlıyor zaten. Buradaki sarı noktaları almanız gerekiyor dostlar. Unutmayın sarı noktaları. Sarı noktaları aldıktan bir kişi gidecek zaten. O checkpoint diyorlar, sarı nokta. Hemen hızlı bir şekilde ben e, zırhlı elbise olduğu için koşamıyor hızlı. Ben kareye basıyorum böyle. Ha, PlayStation dört üzerinden oynadığım zaman tabii bilgisayar vesaire gibi PlayStation üç, Xbox hangi türlü oynuyorsa bunun gibi yapacaktınız. Onda dipnot düşelim. Hani zırhlı elbise ne işe yarıyor diye soru, soracaklar olan olacak olan arkadaşlara da şöyle göstereyim şimdi. Bu binanın arka tarafında iki, dört tane şey var. Motosiklet var ve onları alıyoruz.
Use the bikes to get away from the cops and to get upstate.
Alıyoruz derken patlatıyoruz.
We left the dinghy in Rattle Canyon.
Bunları patlatıyoruz.
That's your exit plan.
Tabii şöyle bir çıkalım.
There's a route coming to your G P S now.
Evet. Hepsi patladı, fark et.
It'll take you off-road, away from the cops, and towards our boat.
Şimdi bak bakın zırhlı e, elbisenin gücüne bakın.
Stay together or what you want, but this'll be the safest route.
Öl bak şimdi şöyle yapayım. Bak havada uçacağım şimdi. Gördün mü? Ölmüyorum. Şimdi ölürüm. <laughs> İki kere gidiyor. Evet, burada işlem tamam. Şimdi e, niye bu motorları patlattık? Çünkü motorları patlattığımız için bankadan başlamayacak. Oraları geçmek zor ya.
Çek.
Bir de paramız gitmesin diye şimdi buradan başlayacak. Hani checkpoint'i buradan aldı ve buradan başlayacak. O bankadakilerin hepsini oraya spamlanıyor ve orada kalacak şimdi. Göreceksiniz. O açıdan patlatıyoruz. Evet arkadaşlar, burada ailenin sesi geliyor. O mikrofonu kapatsın kimin ailesi konuşuyorsa e, ses geliyor. Kayıttayız bu arada, onu söyleyeyim. Biri şeyleri pat. Salih bırak şimdi roketi pat, şeyi patlat, motoru patlat sen. Burada hemen gelmeyebiliyor böyle. Salih yola çıkıyorsun. Yol aşağıdan üç dört tane polis arabası geliyor. Onları indiriyorsun, ondan sonra içeri giriliyor zaten. Tahmin, tam, tahminimce otuz saniye falan bekliyorsunuz burada.
Go, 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 go! I like the way you operate. If this job had gone different, <laughs> we'd be dealing with a whole lot more cops.
Salih yol aşağıdan gelen yol, tamam mı? Bak dön şimdi. Dön dön dön. Radardan görüyorum seni Salih. Heh. Aşağıdaki aşağıdan gelen polisleri roketle.
You don't want to get surrounded.
Bak.
Move, move!
Bak polis geldi. Oraya şimdi roket at. Bak sana doğru geliyor bir tane polis. Ha, aynen. Girdim şimdi içeri, tamam. Oradan bir tanesini indirsem bile yetiyordu. Girdiğim içerideyim şu an. Burada eviniz olması gerekiyor dostlar. Ee, eviniz yoksa eğer burada bir de korumayı kesinlikle buraya getirin.
Calling the mayor. He's probably patched in the chair of the Union Depository, and they're all about to tear the ass out of the chief of police.
Gel Salim.
Cops on the street will be highly motivated to break you down.
Ee, orada bir eviniz olması gerekiyor. üç yüz bin dolar mı? yüz seksen bin dolar mı?
About that, just get to Raton Canyon.
Ne buradaki ev?
I've got a plan.
Pahalı bir evde değil. Buraya banka soymak için e, tutuyorum o evi zaten. Binin. Hızlı bak, para gitmesin. bir iki yüz elli istiyorum. Tamam. X'e basılı tutun. Burada X'e bas, basılı tutun. Oha oha.
So, uh, have any dye packs gone off in the bags?
Arkadaşlar mikrofonu kapatır mısınız?
You'd know because you'd be covered in paint.
Her, herkes mikrofonu kapatsın.
No? Ah, that means the transponders worked. Thank you, Avi Schwartzman.
Evet şimdi sevgili dostlar, sesler biraz problemli. Bazı arkadaşların sesi yayına gelmeyebilir. Onunla dipnot düşelim çünkü e, ses partileriyle alakalı problemler var. Onu ilerleyen zamanlarda büyük ihtimal çözeriz ve o zaman da e, daha güzel bir içerik olacağını düşünürüm. Şimdi sevgili dostlar buradan kestim yollar var. Bu kestim yollardan gideceğiz. Buradan şöyle yapalım. Evet tamam, çok güzel. Oo. Oo. Bu arada X'i basılı tutun arkadaşlar.
You know you're lots of time, and you're put in jail for robbing a bank and putting down a load of cops.
Of, sıkıştırdılar beni ya. Oğlum beni felaket sıkıştırdılar. Vay, üç yüz.
You don't have time right now. Get out of there as quick as you can.
Para gitti, gördün mü? Bak dört bin altı bin dolar gitti. beş bin beş yüz dolarım gitti. Lan ben beş yüz beş bin beş yüz beş yüz bin kaç? beş bin beş yüz dolarla ben Marmaris'e tatile giderim lan. Gitti. Gitti paralarım. Gören de benim paralarım. Bankanın paralarını soyuyoruz mübarekler.
Keep going. Keep going. Don't worry about the cops. Worry about getting to the canyon.
Ha burada kaç para yaptım? üç gün, üç gündür uğraştım. Böyle tabii fazla böyle üzerine gitmedim ama güzel bir para yaptım. Mesela kaç para yapmışım? Şu an sekiz buçuk milyon param var. Bu da yani büyük güncelleme gelecek G T A'ya. Ee, büyük güncellemeden dolayı para yapıyorum. Ee, onun içeriklerini çekmek için. Bakalım o büyük güncellemede güzel şeyler gelecek mi?
Bu ne lan? Bu nereye gidiyorsun kardeşim sen? Valla tuhaf. Aa, bizim doğru. Ee, doğru diyorsun Moruk. Aferin lan. Doğru diyorsun. Gideceğimiz yer değil mi? Tekne, bineceğimiz teknenin şeyi ne alaka orada, ne işi var onun?
Evet, herkese haberlerim var. Ee, Amerika'ya update gelmiş. Bir adamı izliyorum şu an. Update'i yüklüyor adam.
Yani yük. Tamam, update gelmişse geldi mi? Kaç gigabyte?
Tamam. Bu I T yapalım, şey yapalım. Oyunları kapatıp şey yaparız.
Kaç gigabyte?
Güncelleme.
Ha, yazmadı mı? Ha, iyi. İyi geldi.
İyi ki kontrol etmişim.
Bu arada sevgili dostlar, güncelleme geldi. Güncellemenin haberlerini benimle paylaşıyorlar.
İçimden de hissetmiştim vallahi.
Ee, bazı arkadaşların sesi belki gelmiyordur. Onu tekrar böyle bir teyit edelim.
State Park. We're almost out of this.
Evet, tekrar oyuna dönersek şimdi böyle bir bakalım. Ee, buradan gidiyoruz. Gittiğimiz, yani gittiğim yolları şekilde giderseniz daha e, hızlı ve daha pratik bir şekilde gidersiniz. Oo, bir dakika, aman Allah'ım, tamam, güzel. Sarı noktaya tak, takılı kalmayın. Buradan gideceksiniz. Direkt şey yapacak zaten. Sana bir çizelge verecek. Bu arabanın rengi siyah kırmızı yaptık ama beğenmedim. Değiştireceğim. Bu tekerlekler iyi gibi geldi şu an itibaren. E, koruma araba, aracı alıyorsunuz. Tekerleklerini her zaman e, bir yoklayın. E, bir bakın. Hani bu, bu tarz bankalarda soymaya çalıştığınız zaman da daha hızlı, daha iyi olur.
Parachute and get in the boat we've left for you in the river.
Çünkü teker kaydığı zaman araba sıkıntı e, çıkarıyor.
Jump might be the best way to get away from the cliff.
Ben sürüyorum sonuçta oğlum.
As soon as you're airborne, ditch your bikes and start gliding.
Burada ben artık şova döküyorum.
That's easy, right?
Buradan uçarak da yaparsınız. Uçmak daha iyi. Altı yüz bir oyun zaten. Eğlenmeye bakın, tadını çıkarın. Düşürürken de bu şekilde düşürsen hiçbir sıkıntı yok.
You see that boat in the creek?
Hop.
That's where you're aiming.
Hop. Para gitmedi galiba, evet. Şuradan da gidebiliriz galiba. Evet. Çok güzel bir başarılı bir operasyon geç-, geçirdik. Sivillere dokunmayalım böyle bayanlar. Bak araba çok kötü, görüyor musun? Viraja girdi mi dağılıyor resmen.
Burada e, iyi yani iyi bir şoför değil. Yani tekneyi sürecek kişi söyleyecek. Onu ben süreceğim tekneyi. Hadi arkadaşlar gelin. Evet. Bin, hazır mısın Salih? Sunucuyu açan, yani H S'yi açan arkadaş e, oyunu kapatacak. Ya da interneti kapatın. E, o interneti PlayStation, PlayStation dört üzerindeki A bağlantısı, A'ya tıklayın, karşınıza çıkacak tik var, tamam mı? O tike e, tam basmayın. Bekleyin. X'e basacaksınız orada veya bekletin. Buradan ben gidiyorum ve veya o şekilde veya oyunu kapatmak direkt. Bu arkadaş direkt oyunu kapatacak. İkisi de aynı mantık. Ben genelde interneti kapatıyorum. O benim daha işime geliyor. O da sizin takdiriniz. Şimdi köprüyü geçtikten sonra ben çık diyeceğim. Dikkat edin, iyi bakın nerede çık, e, çık diyorum ona göre. Çık. Tamam. Oyunu kapattı. Niye oyunu kapattı? H'si gitmesin diye. Aynı aynı H'si devam etmesi için yapıyoruz bunu. Evet, şu an işlem tamam. Bu işlemin tamam olmasını nasıl anlarsınız? Şu şekilde. Ek, ekranda üç kişi görük, görükecek. O işlem o zaman tamamdır. Buraya. Yani Lester'ın önüne düşecek yer.
Oh! Oh,
Evet, burası da üç kişi olması gerekiyor. Eğer dört kişi varsa arkadaşın hesti yandı demektir. Yani bir daha o heste devam yapamayacaksınız. Yani o heste gel heste gelmez için kırk dakika kırk beş dakika zaman ayırmanız gerekiyor ki görevleri yapmanız için.
my friends! We did it! Well, you did it. <laughs> Ooh, I know I didn't do that much, but you, you, oh, you.
Şimdi arkadaşın, arkadaşın hesti duruyor. Yani bir daha açacak, bir daha başlayacağız. Böyle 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 derken sistem bu şekilde para kasıyoruz.
You know, I thought you were just a bunch of, uh, creepy and quiet weirdos.
En temizi bu.
Turns out you're a bunch of creepy, quiet weirdos with talent.
Evet, görev tamam. Ee, çıkmak isteyenler güncelleme yap, yapmaya çalışan arkadaşlar yapsın güncellemesini.
You rob and steal and destroy like, like geniuses. <laughs>
Abi bu ara galiba
Oh, I love you.
Oğuz'dan kaç gigabyte?
Uh, here, let me, uh, wire you your
güncelleme on gigabayt.
Kaç?
money.
Abi galiba on gigabayt bende öyle gözüküyor.
Oha lan, on, on gigabaytlık güncelleme mi olur abi? Ne yapıyoruz ya?
I will never forget the good times.
Amerika Birleşik Devletleri'ni mi indiriyoruz buraya?
All the, the laughs we had. You know, you're like family.
Şey, PlayStation dörde.
The picnic, the picnic <laughs> in the hike in the woods, all the selfies, and <laughs> oh, and the time we went rollerblading and we, we watched the, the sunset and we stayed up all night talking and sharing our innermost fears.
Bu ne abi? on gigabaytlık şey mi olur ya? Ne yani G T A'ya cami mi geliyor ki on gigabaytlık alan yapıyor bunlar? Ya biliyoruz, gelmiş, biz onu konuşuyoruz, on gigabayt diyorlar.
And
Sevgili dostlar, büyük güncelleme geldi G T A'ya. on güncellemede on gigabayt diyorlar. Çıldırdım açıkçası yani.
that wasn't you?
Tamam ya, bir gün oyun oynayamayacağım online.
You mean the, the skinny dipping and the...
Ha?
Oh.
Kaç saatte iniyor?
What are you saying? Oh, <laughs> I, uh, the drugs. Oh, man, the drugs.
Ne on sekiz?
I'm a,
bir nokta otuz
Aynen.
I'm a heavily medicated man.
üçtü zaten. Nasıl on sekiz olur?
I, uh, not
otuz dört oluyor.
bir nokta on sekiz diyor abi.
Yok o şey oyundaki diyor ama güncellemede bile on sekiz demesi lazım.
I, uh, I'm a little embarrassed. Um, okay, the money. Here, and
Oyunda otuz dört.
Hayır, siz on
otuz dört.
here, and
gigabaytlar. Bir dakika durun durun. Siz indirmemişsiniz. Geçen güncellemeyi indirmediniz.
here, and
Siz on gigabaytı indirmemişsiniz. O zaman güncellemeli kaç?
here. Okay, you better take off and, uh, take care.
Kaç gigabayt?
Okay. <laughs> Bye-bye.
O, o. Vallahiymiş. Evet sevgili dostlar, videonun yavaş yavaş sonuna geldik ve görüyorsunuz. Ulan kaç para aldık ha? bir milyon iki yüzü yüzde yetmişini aldığım zaman sekiz yüz bin dolar kaldırdım. Umarım size de faydalı olmuştur. Eğer yapamıyorsanız benimle iletişime geçin veya e, PlayStation dört üzerinden oynuyorsanız belki benimle denk gelirsiniz. Size de biraz komisyon vermiş oluruz. Like atmayı unutmayın. Bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Burada iyi R P almışız ha. Vallahi güzel. Bitti, bitti, bitti. Evet, bitti.